Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Late Night Mop oynayacağız. Yine bir korku oyunu. Ama bu daha korkunçmuş diye duydum. Az önce bir video çektim de bok gibiydi. Ya siz de beğenmezsiniz ama atacağım yine mecbur. Atacağım yani, izlemeniz lazım.
Emek verdik hocam.
Emek verdik, evet.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup? I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Adam misafirleri gelecekmiş. Bu saatte aradım özür dilerim falan dedi. Gelip temizler misin falan dedi.
Bu ne amına koyayım. Bir kolları sıvayalım.
Ameliyata giden cerrah mısın sen lan? Ne bu tripler? Taba basıp görevlere bakıyorsun.
Lan.
Ta- tap tap.
Adam öldürülmüş burada.
Ya yok da taba bas taba. Evet, temizlenmesi gereken yerler.
Banyo, salon, mutfak. Hel helvayı bilmiyorum.
Hallway, koridor.
Ofis. Ama bana. Bir dakika.
Zaten şura mutfak artık.
Banyo demişti galiba, banyo. Banyo. Evcinin hocam.
Banyo bura. Ya oğlum bu evi nasıl pisledin ya?
Bir dakika. Tam koşma yok oyunda. Yine bir şey bizi sikecek ama hayırlısı.
Öyle kaldım ki bir şey ya. Taba basıp kontrol etmelisin.
Tam olmuş. Biz kapatıyoruz, kapatmıyoruz herhalde. Tamam biz burada galiba salon burası değil mi?
Aha.
Etrafta çöp var mı başka atacak? Ha, şurası var. Ne yapmışlar bu evde amına koyayım ya? Halıyı paspaslamak.
Dört Red Bull kafayı bulan Berkcan Partisi.
Bakalım.
Şu anlık bir şey yok hocam. Çöp atma sesi beni korkutuyor sadece. Eve normal çöp almak yerine gidip demirden çöp almışlar.
Havalı.
O neydi? Bir şeyi tıklattı ama hayırlısı bakalım. Hadi bakalım. Bir evde de bizi sıkmayın abi. Abi evde çok ses geliyor ya. Ya. Ya biri tıklatıyor. Vallahi hiç umurumda bile değil hocam. Umurumda bile değil. Biraz umurumda olabilir ya. Çok ses geliyor çünkü. Bir tane oyun vardı ya, adını unuttum ya.
Hı hı.
Şey hani mafya temizlikçisiydik ya. Ona benziyor.
Crime Scene Cleaner.
Ay ona benziyor. O temizlik yapıyoruz yani. Evet, salonda mutfağı da yapmışım. Koridor kalmış. Burası koridor galiba.
Büyük ihtimalle hocam.
İşte koridor mu var benim görmediğim?
Ana acaba giriş falan mı evin? Hallway diyor ya. Evin girişi nerede?
Az önce gittiğimiz yer giriş galiba.
Ya o zaman nerede bu hallway ya?
Burası.
Ha, bura olabilir.
Amına koyayım. Burası hiç hala, hayal alamet durmuyor. Konuşamadım. Lütfen bağırmayayım. Komşular rahatsız olur diye korkacağım çünkü. Farkındaysan tek açık pencere şurada bak kenarda.
Ha.
Ben bakmayacağım oraya. O kadar, o kadar yürekli bir insan değilim.
Neden?
Ah!
Bir şey yok yok. Hiçbir şey yok.
Oyun istiyor.
Ne oldu amına koyayım, ben bir şey görmedim ama <laughs> ses beni çok gerdi şu.
Olabiliyor abi.
Abi tıklatma kapıyı amcık. Am amına, amına var ya böyle bir si- Sonra diyorlar bana çok küfür ediyorsun. Bir şey aldım ya. Ben göremiyorum. Olmuş. <laughs>
Altına sıçtın ha.
Normal değil mi hocam?
Bıraktın yani, gördüm o hissi.
<laughs> Orospu çocuğu. Ya karakter çok korkunç değil ama oyun gerdi beni ya. Normal bence gerilmem.
Ambiyans çok iyi yapmışlar.
Terledim amına koyayım. Sabahtan beri üşüyen ben.
Arkadaşlar hanımefendinin anemi, ane, a, konuşamadım ama. Hanımefendinin S M A'sı var. Bir de anemisi var. Lütfen destek bağış atın.
Yok yok ya abi. Ben Türkiye'ye ötenazinin getirilmesini istiyorum sadece. Başka bir şey istemiyorum. Tek,
Havalı olacak, havalı olacak arkadaşlar. Ötenazi istiyor.
tek isteğim o şu an. Abi, abi yaşamak çok zor. Çok zor. Gerçekten çok zor. Burası niye kapalı hocam?
Bilmem.
Kesin cinli oda. Tıklatıp durma yarram. Tıklatma huyu var herhalde. Oo. Oo, burada bir sikiş dönmüş hocam. Bir oda kaldı. Galiba şurası. Hayır ya, orada adam kesmişler. Adam kesmişler. Adam doğramışlar. Gel.
Sesi bitmiyor ya.
Arkamda bir şey var şu an, hissediyorum.
Eve git.
Arkamda bir şey var amına koyayım. Arkamı dönemem arkadaşlar. İmkansız yani.
Eve gitmen lazım.
Ah!
Koş koş koş.
Ne diyor?
Sesi araştır diyor. Ya ananı sikeyim.
Abi senin görevinde temizlik yapmak. Ne oldu? Galiba öldük ya. Çarpıldık galiba. İyi son yaptık galiba.
Um, it might be a
Hayır, kötü son yaptım.
Ha?
little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
Kötü son yaptım galiba. Kapıya gitsen kaçabiliyordun sanırım.
I, uh, <laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it.
Ama kapıya git demedi ki bana amına koyayım.
Anyways, uh, I hope you're good and healthy and alive.
Bir dakika.
<laughs> Okay, bye.
Çok anlayamadım ne dediğini ya.
Neyse arkadaşlar, oyunumuz bitti. Altıma sıçtım. Gerçekten. Korkuttu gerçekten yani.
Kısa sürede iyi, iyi bir başarı elde etti hocam.
Oo, iyi yapmışlar hocam. Ee, neyse arkadaşlar, oyunumuz